Ben diş hekimi Erdogan Ertek. Ağız ve diş sağlığı hakkında içerikler ürettiğim YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz iyi bir ağız bakımı nasıl yapılmalı, dişler nasıl fırçalanmalı? Diş sağlığına ve ağız bakımına yeterli özeni ve vakiti maalesef gösteremiyoruz. Dişler fırçalanırken çoğu zaman kısa bir süre içerisinde fırçalanıyor ve alelacele bir şekilde fırçalanıyor. Doğru şekilde fırçalanmıyor ve bunun doğrultusunda diş sorunlarıyla hastalarımız karşı karşıya kalıyor. Diş fırçalama yapılırken en büyük hatalardan biri de hızlı fırçalama, alelacele bir fırçalama ve gerekli özeni göstermeme. Yani burada dakika çok önemli değil aslında ama yeterli, özenli bir şekilde fırçalama, fırçanın kıllarının tüm diş yüzeylerine ulaştırmadaki en önemli faktördür. Yeterli düzeyde mekanik temizliği yaptığımızda emin olduktan sonra iyi bir ağız sağlığına kavuşmuş, diş sağlığına kavuşmuş oluruz. Fırçalarken şu şekilde yapacağız. Elimde bir model var. Yine bir manuel fırça üzerinden göstereceğim. Fırçalarken yine hastaların yaptığı en büyük hatalardan biri de şu şekilde ileri geri yaparak veya yukarı aşağı yönde yine bir nebze daha iyi ama buradaki en büyük e, püf noktası ise şu. Fırçayı hafif eğik tutuyoruz. Fırçanın kılları diş ve diş etlerinin arasına bakacak şekilde. Hafif girdiğini, ara yüzleri girdiğini hissediyoruz. Biraz oval hareketler ve biraz bastırıp daha sonrasında da çevirme hareketini yapıyoruz. Bunu arka dişten başlayarak yavaş yavaş ön dişe kadar yapıyoruz. Yine iç tarafı da aynı şekilde. İlk başlarda bu bilek hareketi biraz zorlanabilir. Hastalar tarafından alışkanlık edilmediği için zor gelebilir. Ancak bilek kaslar geliştikten sonra bu rutine bindikten sonra rahat bir şekilde temizliği sağlayabiliriz. Yine en büyük şeylerden biri, problemlerden biri alt çenenin özellikle şu alt ön dişlerin arka tarafında çok fazla diş taşı birikir. Bu bölge fırçalanırken genelde şu şekilde yatay fırçalandığında buraya fırça kılları çok fazla temas etmez. Dolayısıyla bu bölgede özellikle tam temizlenmediği için ilerleyen dönemlerde diş taşı birikir. Bu bölgelerin temizliğinde fırçayı şu şekilde dik tutuyoruz. Yine oval ve biraz bastırarak yine bu bölgede de çevirme hareketini uyguluyoruz. Yine aynı şekilde üst çenede de bu bu şekilde. Yine manuel fırça yerine şarjlı fırçalar var. Onları da kullanabiliriz. Şarjlı fırçada yapılan en büyük hatalardan biri de bu şarjlı fırça çalışırken normal manuel fırçaymış gibi davranıp tüm yüzeyleri şöyle hızlı geçmektir. Bundaki mantık ise şudur. Fırça çalışırken dişleri tek diş tek diş fırçalamaktır. Yani bu çalışıyor ve dişin tüm yüzeyini fırçalıyoruz. Buradaki diş bitti. Hemen öndeki dişe geçiyoruz. Yine aynı şekilde tüm dişleri bu şekilde tane tane tek tek fırçalıyoruz.
Fırçalama işlemimiz böyle. Fırçalarken de e, fırçamızı mutlaka kuru bir şekilde fırçalıyoruz. Macunu sürdük, direkt e, suyun altına tutmuyoruz. Fırçamızı nemlendirmiyoruz. Macunu da bir bezelye tanesi kadar yapmamız yeterli olur. Çok fazla macuna da gerek yok. Buradaki ana temizleyici faktör fırçanın kendisidir. Dolayısıyla fırçamızı da e, ıslatmadan kuru bir şekilde kullanıyoruz. Günde iki defa fırçalıyoruz. Sabah ve akşam olmak üzere. Ve iki ayrı fırçamız olacak. Sabah ayrı, akşam ayrı fırçamız olacak. Çünkü sabah kullandığımız fırça akşama kadar kurumuyor, nemli kalıyor. Bu da etkinliğini azaltıyor. Fırçalarımızı da yine iki ayda bir mutlaka değiştirmemiz gerekiyor. Yine bir gribal enfeksiyon geçirdik, bir hastalık geçirdik. Fırçamızı da kullandıktan sonra, hastalığı atlattıktan sonra mutlaka değiştirmemiz gerekiyor. Diş fırçalamamız bu şekilde. Peki e, hangi diş fırçasını ve macunu kullanmamız gerekiyor? Genelde hastalardan bize sorulan soruların arasında en fazla bulunan da bu sorudur. Burada önemli olan hastanın kendisidir. Hastanın diş ve diş etleri bir şekilde değerlendirilip ondan sonra hekiminiz size uygun olan fırça ve macunu önerecektir. Örneğin diş etinizde problemler varsa, dişlerin yapısında problemler varsa buna yönelik fırça ve macun size önerilecektir. Ama rutin olarak bizim önerdiğimiz, sağlıklı diş ve diş etlerinde sahip olan hastalara bizim önerdiğimiz yumuşak uçlu bir fırça ve herhangi bir macun. Aslında macunun çok bir faktörü yok burada. Az önce de bahsettiğim gibi. Sadece yeterli düzeyde mekanik bir fırçalamayı, temizliği sağlamak bizim amacımız. Dolayısıyla herhangi bir macun da olabilir. Ancak diş etlerinizde dediğim gibi bir problem varsa bunlara yönelik çeşitli piyasada macunlar var. Bunlar da kullanılabilir bir hekim kontrolü altında. Fırçalamayı bitirdikten sonra ağız bakımı tamamen bitmiş olmuyor. Arayüzlerde mutlaka e, temizliğini de sağlamamız gerekiyor. Bu arayüzler içinde özel üretilmiş olan diş ipleri ve arayüz fırçaları vardır. Bunları da mutlaka fırçaladıktan sonra en az günde bir defa kullanmamız gerekmekte. Çünkü fırçanın kılları o her iki dişin kontak noktaları arasındaki ara bölgeye maalesef ulaşamıyor. Bu bölgelerde de gıda artıkları birikiyor ve ilerleyen dönemlerde bu bölgelerden minik çürükler oluşup e, çürükler derinleşerek büyük risk problemler yaratmaya başlıyor. Arayüz fırçanın kullanımı da şu şekilde. Arayüz fırçası e, bir tel ve etrafında kıllarla çevrili bir fırçadır. Bu teli istediğimiz gibi eğip bükebiliriz. Daha sonra uyumlandırdıktan sonra kullanabileceğimiz, temizleyeceğimiz bölgeye şu şekilde rahatça ara bölgeyi temizleyebiliriz. Yine diş ipini de şu şekilde kullanıyoruz. Yeterli uzunlukta bir diş ipi kopardık. Her iki orta parmağımıza diş iplerini doladık. İşaret ve baş parmaklarımızın yardımıyla bu Uçlarından tutuyoruz. Daha sonra temizlemek istediğimiz bölgede işaret parmağımızla yanağımızı ayırıyoruz ve yine işaret parmağımızla bir destek oluşturarak diğer elimizin işaret parmağıyla uygulanmasını, temizlenmesini istediğimiz arayüz bölgesine diş ipini yerleştiriyoruz. Diş ipini kullanırken de mutlaka çok fazla hırçın davranmıyoruz. Kimi hastalar var, diş ipini fırçalarken testere hareketini yapıyor ve diş etlerinde problemler meydana geliyor. Bu arayüz temizliğinde gayet nazik bir şekilde bir dişin arka yüzünden süpürme hareketi, bir de ön yüzeyinden süpürme hareketini uyguluyoruz ve arayüz temizlemesini bitirmiş oluyoruz. Arayüz fırçalarını da kullandık. Daha ağız bakımında neler yapılabilir? Bunun ağız gargaraları var. Bunları kullanabiliriz. Özellikle kişiden kişiye göre değişiyor. Tükürük yapısına göre, diyete göre, beslenme alışkanlığına göre her hastada bu plak birikimleri farklılık gösterebiliyor. Bu ağız gargaraları da plak birikmesini bir nebze geciktirdiği için e, kullanmanızı tavsiye ederiz. Bunun dışında e, ağız duşları var. Özellikle sigara içen, çay, kahveyi çok tüketen hastalarda sigara lekeleri, çay, kahve lekeleri oluşuyor. Yine bu ağız duşları da tazyikli bir su püskürterek bu bölgelerdeki plak tutulumu yüzeyini azaltarak en azından bu lekeleri de bir nebze olsun geciktirmiş olur. Bunları da önerebiliriz.